Merhaba, benim adım Girayhan. sekiz yaşındayım. Alemdar İlkokulu iki B sınıfı öğrencisiyim. eTwinning projesinde yer almaktan çok mutluyum.
Benim adım Elif. sekiz yaşındayım. Alemdar İlk Öğretim Okulu'nda okuyorum. eTwinning projesinde yer almaktan çok mutluyum.
Benim adım Eray. Alemdar İlkokulu'na gidiyorum. iki B sınıfındayım. eTwinning projesine katılarak çok mutluyum.
Benim adım Emin. Alemdar İlköğretim Okulu iki B sınıf öğrencisiyim. eTwinning projesinde yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Kadirhan. Alemdar İlkokulu iki B sınıfına gidiyorum. eTwinning pro- projesinde olduğum için çok mutluyum.
Ben Ali Çınar. Alemdar İlk Öğretim Okulu iki B sınıfında okuyorum. eTwinning projesinde olmaktan mutluyum.